Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Kripto Kurdu YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Kripto Kurdu proje ekibinden Turaç. Bugün size Tron ağı üzerinde cüzdan eklemeyi, bu cüzdana para yollamayı ve Tron'un swap'ı üzerinde nasıl işlem alabileceğimizi göstereceğimiz bir video çekeceğim. Videoya geçmeden önce bahsetmek istediğim iki konu bulunuyor. Bunlardan ilki Binance içerik üretici ödülleri kapsamında biz de sıralamadayız hali hazırda ve sizin de desteklerinizi burada bekliyoruz. Gelip buraya Binance hesabınız üzerinden, Binance Square üzerinden Kripto Kurdu yazarak ulaşabilirsiniz. Biz açıklamalar kısmına da bırakacağız bu linki. Gelip her gün yenileniyor bu oy verme kısmı. Gelip her gün burada bize oy vererek bizi sıralamada üst sıraya çıkarabilirsiniz. Hem ön hem arka planda gerçekten çok fazla çalışıyoruz sizler için. Ve siz de gelip bize burada destek olursanız gerçekten çok mutlu oluruz. Bir diğer anlatacağım kısımda Kripto Kurdu global hesabı. Hesap İngilizce içerikler üretiyoruz burada. Normal Türkçe içerik ürettiğimiz hesaba göre daha farklı içerikler yayınlayacağız burada da. Ve halihazırda bir çekilişimiz bulunuyor. Hem bu çekilişe katılabilirsiniz isterseniz hem de bu hesabı takip ederek diğer Türkçe içerik yayınladığımız kanala nazaran daha farklı içerikler yayınlayacağımız için burada bunları da kaçırmamış olursunuz diyelim. Dilerseniz videoya geçelim. Öncelikle tronlink cüzdanını indireceğiz. Tron ağında en fazla kullanılan ve en güvenilir cüzdan şu anda tronlink olarak geçiyor. Öncelikle bunu açıklamalar kısmına bırakacağız ya da isterseniz direkt tarayıcıya tronlink yazarak eklenti mağazasından indirebilirsiniz bunu. Burada Brave'e ekle diyoruz. Ekledikten sonra bildiğimiz cüzdan ekleme stili aslında. Çoğumuz buna aşinadır. Uzantıyı ekle dedik ve inmesini bekliyoruz burada. Şu an cüzdan benim tarayıcıma indi. Basıyorum buraya ve yeni bir cüzdan oluşturmak istediğimi söylüyorum. Bana bir gizlilik politikası veriyor. Bunu aşağı kaydırıp onaylıyorum. İsterseniz okuyabilirsiniz onu. Cüzdan adresine deneme yazıyorum şu an. Bir şifre belirlememi istiyor benden. Şifremi yazdım. Tekrar şifremi yazıyorum ve cüzdanımı oluşturabiliyorum artık. Gördüğünüz gibi başarılı bir şekilde cüzdan oluşturuldu diye söylüyor bana. Backup yapmam gerekiyor. Backup dediğimizde cüzdan bilgilerini kaydetmemiz gerekiyor. Cüzdan oluşturduktan sonra bizden bu bilgileri istiyor. Öncelikle belirlediğim şifreyi tekrar buraya yazıyorum ve benim karşıma on iki kelimeli bu backup yedekleme kelimeleri çıkıyor. Buna bastığım zaman burada kelimelerim görünüyor. Bunları dijital olmayan bir ortamda, bir kağıtta, evinizde güvenli bir yerde saklamanızı öneriyoruz her zaman. Ondan sonra evet ben bunları kaydettim diyorum ve benden sekizinci kelimeyi istiyor. Baktığım zaman bunları yazıyorum hızlı hızlı. İkinciyi istiyor, onu yazıyorum. on birinciyi istiyor, onu yazıyorum. Ve gördüğümüz gibi cüzdanımız artık kullanıma hazır. Peki bu cüzdana biz para nasıl göndereceğiz? Öncelikle geldik buraya. Şurada bir kopyalama işareti var. Kopyaladıktan sonra bunu kullandığımız borsa üzerinden T R X yollamamız gerekiyor buraya. Yani Tron yollamamız gerekiyor.
Bunu da Binance üzerinden göstereceğim örnek olarak. Geldik buraya, Tron'u seçtik yukarıdan. Orada kopyaladığımız adresi buraya yapıştırıyoruz. Ağ otomatik eşleşiyor zaten. Ve ne kadar çekmek istediğimizi artık buraya yazıp çekim tuşuna basarak biz burada Tron'ları cüzdanımıza çekebiliyoruz. Yaklaşık bir buçuk dakika falan sürüyor geçmesi. Onun haricinde borsayla başka bir işimiz yok. Direkt buradan Tron'u hızlı bir şekilde bütün borsalardan aslında tronlink cüzdanına yollayabiliyoruz. Tron her yerde listeli olduğu için. Çıktık buradan Sunpump'a bakalım isterseniz. Eş olarak tamamen Pump Fun'la işte ondan sonra çıkan Moonshot'la aynı. Baktığımız zaman burada tokenlar çıkıyor, geliyorsunuz buna. İşte almak istiyorsanız, satmak istiyorsanız herhangi bir bonding curve'ü doldurunca buradan tokenlar çıkmış oluyor SunSwap'e. Peki SunSwap kullanımına bakalım bir de son olarak ve videoyu bitirelim. Geldik buraya, Listed on SunSwap'te yazıyor zaten. Öncelikle burada SunSwap üzerinde yani bonding curve'ü doldurmuş olanları görmek için şurada listeli olanları göster seçeneği var. Buna bastığımız zaman bonding curve'ü doldurmuş ve artık swap'a çıkmış olan tokenları görebiliyoruz. Burada da istersek market cap'ine, volümüne, çıkış zamanına ya da yirmi dört saatteki fiyat değişimine göre seçebiliyoruz. Tıkladıktan sonra geldik buraya, herhangi birine girdik. Şurada Listed on SunSwap dediğimiz zaman da benden bir cüzdan onayı istiyor. Onayladım ve gelip burada SunSwap üzerinden istediğim tokenları alabiliyorum. Bu şekilde örneğin bunu şu an tamamen rastgele gösteriyorum. Geldiniz buraya. Buna girdiniz. İşte şurada cüzdan adresini kopyaladınız. Gelip buraya hemen bu cüzdan adresini yapıştırarak bunun üzerinde de işlem alabilirsiniz. Ne kadar almak istiyorsanız yazıp karşılığındaki token'a bakarak burada swap işlemi gerçekleştirebilirsiniz. E, tronlink kullanımı, Tron cüzdan kurulumunu, e, nasıl para yollayacağımızı ve swap'ların aslında nasıl kullanıldığını ya da bu yeni çıkan sunpump platformunun e, nasıl işlediğini aslında görmüş olduk. Dediğim gibi Pump Fun videosunu ya da daha önce çektiğimiz Moonshot videosunu izlediyseniz bunlar da zaten alışık olduğunuz platformlar olacaktır. Platforma genel bir bakmak gerekirse de burada market cap olayı var. Bu bonding curve dolduğu zaman swap'a çıkıyor. Çıkmadığı sürece herhangi bir D E X platformunda listelenmemiş oluyor. Aşağı baktığımızda burada holder'ları görebiliyoruz. Kim ne kadar tutuyor elinde. Onun haricinde burada da trade history, yani kimin alıp kimin sattığını görebildiğimiz bir bölüm bulunuyor. Aslında platformda tamamen bundan ibaret. Bu videoda anlatacağım başka bir durum bulunmuyor. Tron cüzdan kurulumuna baktık. Nasıl para yollayacağımıza baktık. Sunpump uygulamasına baktık. Onun haricinde Sunpump'tan SunSwap'e çıkan tokenları da nasıl alıp satabileceğimize baktık yüzeysel olarak. Umarım faydalı güzel bir video olmuştur. Umarım herkesin hoşuna gitmiştir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videodan çıkarken aşağıdan bir like ve kanala abone olursanız da çok sevinirim. İyi günler.